Toplantımızın başlangıcında bir hususu sizlere hatırlatmak istiyorum. Ee, sizlerin de bildiği gibi Mart ayından beri bir pandemi süreci yönetiyoruz. Bu süreç içerisinde kamu kurum ve kuruluşlarımızdan da e, çok sayıda çalışanımız salgından dolayı hastanede tedavi görmek veya evlerinde izole etmek durumunda kaldılar. Bu hem bizim e, çalışma ortamımızı olumsuz etkiledi, e, hem de özellikle sağlığı özellik taşıyan, e, hassasiyet taşıyan e, çalışan arkadaşlarımızın e, olumsuz koşullara girmesine sebep oldu. Bu minvalde kamu kurum ve kuruluşlarımıza daha önce de talimatlarımızla gönderdiğimiz üzere e, çalışma ortamlarında seyrekleştirmeyi sağlamaları, e, çalışma odalarında kalabalık bulunmaması için görevlilerimizin gerekli tedbirleri almaları ve çalışma ortamında mutlaka maskeli bir şekilde çalışılması, kesinlikle maskenin çalışma ortamında çıkarılmaması, yine dairelerimizdeki <clears throat> çalışma mekanlarında, kullanılan mekanlarda, mekanlarda hijyen koşullarına çok hassasiyetle riayet edilmesi, özellikle taşıt kullanan kurumlarımızda, servislerde ve e, göreve gittikleri taşıtlarda e, maskesiz bir şekilde kesinlikle binilmemesi, aynı ortamda yakın bir e, durumda kaldıkları için de temasın e, fazla olması nedeniyle e, pandeminin bulaşma olasılığının artacağını göz önünde bulundurarak bu tedbirleri almalarını istemiştik. Bu konuyu bir kez daha sizlere hatırlatıyorum. E, çünkü bu zorlu koşullarda vatandaşımıza gerektiği gibi hizmet edebilmek için e, gücümüzü azami bir şekilde koruyabilmemiz lazım. Personel gücümüzü de koruyabilmemiz lazım. E, bunun için de bu tedbirleri e, mutlaka hassasiyetle uygulamamız lazım. Bu konularda e, bütün e, arkadaşlarımızın gerekli hassasiyeti göstereceğine inanıyorum. Bundan sonra da bu süreci titizlikle yönetelim, hep birlikte yönetelim ve e, bu salgın koşullarından bir an önce e, feraha erelim, e, kurtulalım e, dileklerimi e, ifade etmek istiyorum. E, bu dileklerden sonra ilimizdeki yatırımlarla ilgili bilgilere geçecek olursak, ilimizin iki bin yirmi yılı yatırım programında toplam beş yüz kırk iki proje yer almaktadır. Uygulanan yatırım, yatırım projelerimizin üç yüz altmış dört adedi yatırımcı kamu kurum ve kuruluşlarımıza aittir. Belediyelerimiz tarafından yürütülen yatırım proje sayısı ise yüz yetmiş sekizdir. iki bin yirmi yılı yatırımlarımızı yatırımcı kamu kurum, e, kuruluşlarımıza göre, belediyelerimize göre ve genel olarak değerlendirecek olursak, yatırımcı kamu kurum ve kuruluşlarımızın yatırımlarında proje sayımız üç yüz altmış dört, biraz önce ifade ettim. Proje tutarı toplamı beş milyar beş yüz yirmi beş milyon sekiz yüz kırk dokuz bin Türk lirası. iki bin yirmi yılı ödeneği yedi yüz seksen bir milyon beş yüz otuz bir bin Türk lirası. iki bin yirmi yılında yapılan harcama beş yüz yirmi beş milyon altı yüz bin Türk lirası.
E, bu harcamaya göre nakdi gerçekleşme oranı toplamda yüzde altmış yedidir. Belediyelerimizin iki bin yirmi yılı yatırımları ise proje sayısı yüz yetmiş sekiz, proje tutarı yedi yüz doksan bir milyon iki yüz seksen beş bin, iki bin yirmi yılı ödeneği altı yüz altı milyon dokuz yüz yirmi üç bin Türk lirası, iki bin yirmi yılı harcaması iki yüz doksan dört milyon iki yüz doksan altı bin Türk lirası olmak üzere nakdi gerçekleşme oranı yüzde otuz birdir. İlimizin iki bin yirmi yılı toplam kamu yatırımları, yerel yönetimlerde, yerel yönetim yatırımları da dahil olmak üzere proje sayımız beş yüz kırk iki, proje tutarımız altı milyar üç yüz on yedi milyon yüz otuz dört bin Türk lirası, iki bin yirmi yılı toplam ödeneği bir milyar üç yüz seksen sekiz milyon dört yüz elli beş bin Türk lirası, iki bin yirmi yılı harcaması sekiz yüz on dokuz milyon sekiz yüz doksan yedi bin Türk lirası, nakdi gerçekleşme oranı toplamda yüzde kırk yedidir. iki bin yirmi yılında genel olarak projelerimizin yüz on sekiz adedi tamamlanmış, iki yüz elli beş adedi devam etmekte, yetmiş dört proje ihale aşamasında, dokuz proje tasfiye edilmiş durumda, seksen altı projeye de çeşitli nedenlerle başlanamamıştır.